Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu, üzülerek söylüyorum, altı bin yedi yüz kırk beşinci Miraç hadisi. E, sayıda e, hata olabilir çünkü ben Miraç hadislerini tekrarlarıyla beraber söylediğim için altı bin küsur oluyor. Tekrarlarını çıkartırsak aslında Miraç hadisi iki bin yedi yüz elli beş. Şey, e, e, bir tane e, sazanlardan birisi var. E, altı bin yedi yüz hadisi iki bin dört yüze böyle indiriyor. Diyor ki altı bin yedi yüz hadis var. Tekrarları çıktığımız zaman bu iki bin küsura düşüyor. Ee, onun da tekrarlarının içinde Resul'ün konuşmadığı hadisler var. Konuşmadığı hadisleri de hesaba katarsak dört bin hadis kalır. E, bin yedi yüz hadis kalır. E, her günde günde iki tane hadis konuşsa, iki günde bir tane hadis konuşsa işte hadisler normaldir. Ya birisi de karşısına çıkıp demiyor ki arkadaş, kendi etrafından nerede? altı bin yedi yüz hadisin tekrarları nerede? Hangileri tekrar edilmiş? Bu tekrarları sen böyle bıdı bıdı yapıyorsun da şöyle bir yazalım da bak kardeşim, Sahih Buhari'deki şu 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 hadisler şurada tekrar edilmiştir. Nerede? Yok. Adamlar e, e, ayetin tabiriyle dillerini eğip bükerek bu Allah katındandır derler diyor ya ayet. Aynı öyle dillerini eğip bükerek millete hadislerin makul ve mantıklı bir sayısı olduğunu izah etmeye çalışıyorlar. Ama bunu izah etmeye çalışırken halen daha kendileri bir sayı veremiyor. Kaç tanesi zayıf, kaç tanesi hasen, tek fikir değiller. Onlar insanları bu şekilde inandırdıklarını zannetsinler. Sadece ehli sünnete Miraç hadisleri dert olarak yeter. Adamların bir Miraç hadisi var. Aynı cübbelilerin her derde deva çörek otu gibi. Cübbeli Ahmet'in çörek otu risalesi var. Çörek otu diye bir şey var dostlar hadislerde. Her derde deva ölüm hariç diyorlar. Ölüme de deva olduğunu söyleyen de var. Çörek otu. Basurun mu var? Çörek otu. Gözünde çıban mı var? Hem göze hem basura çörek otu. Uçana kaçana çörek otu. Aynı çörek otu gibi bir de Miraç hadisi var. Bu Miraç hadisi de konu ne? Namaz. Miraç hadisi. Konu kadınlar cehennemlik. Miraç hadisi. Sakalın kerameti. Miraç hadisi.
Yani hiç fark etmez. Miraç hadisi, Resul Miraç'tayken diye başlayıp bunların milleti keklediği yüzlerce hadis var. Şimdi bugünkü e, videomuzun konusu da yine Miraç hadisi. Cemaat ile namaz. Miraç'ta cemaat ile namaz kılınıyor. E, anlatan da birkaç tane videosunu yaptıktan sonra ancak farkına vardım. Yan oturan hoca. Bu hoca e, videolarının büyük bir çoğunluğunda yan oturuyor. Yani şöyle tarif edeyim. Şöyle yapıyor. Böyle şöyle yan oturup anlatıyor. Herhalde e, eklemlerle ilgili bir problem yoksa keyfidir diye düşünüyorum. Milletin nasıl oturduğu da bizi ilgilendirmiyor. Önemli değil. Ben ehl-i sünnet hocaları arasında kimden bahsettiğimi anlamanız için onlara isimler veriyorum. Bu isimleri vermemin birkaç tane sebebi var. Birincisi, videolar teliften kaldırılmasın diye dantel takkeli, Hacivat, Bitirim Hoca demek zorunda kalıyorum. Teliften kaldırılmasın diye. Çünkü yazı delil. Söylenen delil. Onun için mecburen bu tür e, isimler ile, lakaplar ile e, bunları ayırmaya çalışıyorum. Mesela Nihat Nakitoğlu. Gayet de güzel bence yani. Çünkü ikinci otel faaliyette. İkinci otel faaliyette olduğuna göre Nihat Nakitoğlu güzelce oturuyor yani. Bir mahsuru yok. E, lakap takmakta bir mahsuru yok. Neden? E çünkü onlar benim din kardeşim değil. Kardeşime lakap takmam. Gerçi ehli sünnet evliyasına da lakap takar da. Onlar sevdiği insana da lakap takıyorlar. Mesela çöl aslanı, Allah'ın aslanı. Nedir çöl aslanı? Ya da Allah'ın aslanı? Ya da Hureyre nedir? Hureyre, kedilerin babası, kediciklerin babası. Şimdi kendileri sevdiklerine lakap takarlar. Anadolu'da yiğit labıyla anılır diye atasözümüz vardır. Ben sevdiğimden değil, e, ayrım yapabilmek için ya da videoları kaldırmasınlar diye e, kod isimler koyuyorum. E, bu hocamızın adı da Yan Oturan Hoca. Şimdi Yan Oturan Hoca harika videoları var. Sağ olsun, e, bizim için hakikaten çok önemli. Bu videolar olmasa bu adamın söylediğini biz söylesek, ben söylesem mahkemelik oluruz. Ama bu adamlar söylediği zaman hiçbir problem kalmıyor. Şimdi cemaat ile namaz Miraç'ta nasıl olur? Bunu hep beraber dinleyeceğiz dostlar. Sonra da Miraç'ın yeni bir türü olarak arşivde kalsın. Bunu da stoklayalım. Miraç'ın içinde bu cemaatle namazı anlatırken ana fikir dostlar, Allah ile aranızı açmayın.
Allah ile aranızı açarsanız mutlaka araya bir aracı girer. Allah ile aranız iyi olsun. Aranızı açmayın. Yoksa bunlardan birisi araya girmek isteyebilir. Şimdi buyurun hep beraber videomuzu dinleyelim. Bakalım nasıl anlatıyor hocamız.
İsra gecesinde Mekke'den Mescid-i Aksa'ya yani Kudüs'e
Gördünüz mü dostlar? Pozisyon bu. Yan oturan hoca. Bu yan oturan hocamızın bu vaziyette bir yüz tane videosu vardır tahminen. Ya da bir videoyu dörde beşe bölüyorlar parça parça. Onun için ben biraz sayıyı hadis usulüyle arttırmış olabilirim. Kusura bakmayın. Oturuşun tekrarlarıyla beraber yüz diyelim.
olan meşhur yolculuğunda kendisi anlatıyor. Bu kendisinin sözüdür.
Evet, Resul kendisi anlatıyormuş. Kendisinin sözü. Buhari falan değil.
Mescid-i Aksa'da kendisinden önceki yüz bini aşkın peygamberin ruhaniyeti hazır kendisini bekliyorlar.
Mescid-i Aksa'da bekliyorlar. Mekke, Medine değil. Orada kendisini bekliyorlar. Resul de yatağından kalkıp geliyor.
Miracı biliyorlar. Hepsi diyor beni tebrik ettiler.
Resul diyor. Hepsi diyor beni tebrik etti diyor. yüz yirmi bin ya da yüz yirmi dört bin peygamber Resulü sırayla tebrik ediyorlar. Ee, ey Allah'ın Resulü sen e, arşa çıktın tebrik ederim. Sen arşa çıktın tebrik ederim diye sırayla tebrik ediyorlar. Yani Allah'ın e, Musa ile konuştuğunu bilen insanlar bunlar. Sonra
İlk Hazreti Adem babamız geldi. Salih evlat, mübarek evlat dedi, sarıldı diyor. Diğerleri sırayla Allah Resulü'nün miracını tebrik ettiler. Bu bir fetih olduğu için Cebrail aleyhisselam geldi, haber verdi, dedi ki iki
e, Allah Resulü'nün miraca çıkması fetihmiş. Yani arşı fethediyor. Ya da Allah'ın makamını fethediyor. Artık nasıl bir fetihse miraç bir fetihmiş. Kendisi söylüyor. Sonra
rekat namaz kılacaksınız. Fetih
iki rekat namaz kılacağız.
namazı. Allah
Fetih namazı iki rekat namaz kılacaksınız. Ben de yapayım şöyle. İki rekat namaz kılacaksınız. Fetih namazı. E, yatsı namazının farzı dört. Fetih namazı arşı fethediyorsun iki. Yani yatsı namazının yarısı kadar bir namaz kılıyorsunuz. Bunu peygamberler kılıyor. Resul söylüyor ha. Başkası söylemiyor. Resul söylüyor. Yan oturan hoca duymuş Resul'den. Dikkatli dinleyelim.
Resulü miraca yükselecek. Ee, kim imam olacak? Hazreti Adem'e dediler ki babamızsın, en büyüğümüz sensin, buyur. Hazreti
Şimdi öteki bütün Resuller cahil oldukları için Muhammed Resul'ün seviyesini ve makamını bilmedikleri için cahil peygamberler gidiyorlar Adem'e diyorlar. Sen bizim babamızsın, imam sen ol diyorlar. Muhammed Resulü bekleyenler.
Şimdi biraz önce kendisi diyor ki, orada diyor yüz yirmi bin peygamber diyor, Resulü bekliyorlar. Kudüs'te bekliyorlar. Miraca çıktığı için sırayla onu tebrik ediyorlar. Fethettiği için sırayla onu tebrik ediyorlar. Sıra imamlığa gelince cahil cüheda peygamberler Muhammed Resul'ün oraya gelme sebepleri unutuyorlar. Dönüyorlar Adem Aleyhisselam'a diyorlar ki sen bizim babamızsın, imam sen ol diyorlar. E dostlar yiyeceksiniz yani yan oturunca böyle oluyor. E, kabul edeceksiniz yani yapacak bir şey yok. Anladınız mı problemi? Bunlar e, uydurdukları için, bol keseden attıkları için önü arkası birbirine uyuyor uymuyor önemli değil. Hiç hiç önemli değil. Kendisi söylüyor yüz yirmi bin peygamber Kudüs'te geliyorlar, Resulü bekliyorlar. Miracı biliyorlar. Sonra Resul geldikten sonra onu tebrik ediyorlar. Hepsi teker teker tebrik ediyorlar. Sıra iki rekat namaz kılmaya gelince belki de seferi oldukları için iki kılıyorlardır. Çünkü mesafe seksen kilometreden fazla. seksen kilometreden fazla olduğu için Resuller de farklı farklı şehirlerden geldikleri için hepsi seferi, onun için iki rekat kılıyorlar. Allahu alem. Ondan sonra da diyorlar ki Adem Aleyhisselam'a sen bizim babamızsın, imam sen ol diyorlar. Ama Adem Aleyhisselam onlar gibi değil. Adem Aleyhisselam işi biliyor ve ne diyor?
Adem dedi ki bana böyle bir emir gelmedi. Hazreti İsa'ya dediler. O da aynı şekilde.
Bak Hazreti İsa'ya da gidip diyorlar. Diyorlar ki sen imam ol diyorlar. Ya siz nasıl Resulsünüz, nasıl nebisiniz, nasıl peygambersiniz ya? Sizin Muhammed Resul'ün makamından, şanından, şöhretinden sizin haberiniz yok mu? Hadi bir hata yaptınız, Adem Aleyhisselam'a gittiniz. E bir hata daha yapıp İsa Aleyhisselam'a niye gidiyorsunuz? Siz Hristiyan mısınız? Bilmiyor musunuz Muhammed Resul'ün ismi cennetin kapısında yazıyor, çıkışında yazıyor, yangın çıkışında yazıyor, her tarafında yazıyor. Çiçeklerin yapraklarında yazıyor. Bilmiyor musunuz? Siz nasıl peygambersiniz? Bir de gidiyorsunuz İsa'ya diyorsunuz bize imamlık yap diye. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ama unutmayın bunların hepsini Muhammed Resul söylüyor. Muhammed Resul seyrediyor ve diyor ki yüz yirmi bin peygamber diyor, ben oradayken önce gitti Adem Aleyhisselam'a dedi ki imam ol bize. Adem Aleyhisselam da dedi ki öyle bir emir almadım. Ondan sonra Muhammed Resul anlatıyor, halen anlatıyor. Diyor ki o peygamberlerin hepsi gitti İsa'ya. Bize imamlık yap dediler. İsa Aleyhisselam da kilisede imamlık yapacak.
Bütün peygamberlere. Ama o da farkına varıyor. İsa Aleyhisselam da kabul etmiyor. Sonra
Derken Cebrail Aleyhisselam tekrar geldi. Dedi Allah'ın selamı var. Ya Resulallah, sen varken kimse öne geçemez.
şimdi Cebrail Allah'ın selamı var diyor. Sen varken kimse öne geçemez diyor. Allah bunları Resul'ün kalbine indirmiyor. Cebrail'i yolluyor. Allah bunları elçilerine duyurmuyor. Onlara direkt iletmiyor. Cebrail Aleyhisselam da Muhammed Resul'e vahiy yolluyor. Diyor ki git söyle. Hiç kimse senin önüne geçemez. Gördünüz mü dostlar? Peki o peygamber niye gidip Adem Aleyhisselam'a bize imamlık yap dediler? Bilmiyorlar mıydı? Neyse buraya da geçtik. Şimdi dikkat edin bakın dostlar ne olacak?
İmamul Enbiya, yüz yirmi dört bin peygamber saf saf arkasında. Allah Resulü onlara iki rekat namaz kıldırmıştır.
Evet. Resul şimdi oradan Arş-ı Ala'dan Kabe'ye döndü. Kıblesi Kabe, Kabe'ye döndü. E, müezzin olarak hangi Resul müezzinlik yaptı? Az değil, yüz yirmi dört bin. Yani öyle basit bir şey değil yani. Şu anda en büyük stat seksen bin kişi alıyor yani. Müezzin kim belli değil. Kamet getiren kim belli değil. E şimdi Resul başladı namaz kıldırmaya. Döndü. Abdesti hep beraber aldılar. Orada Kevser şarabından abdest almışlardır. Arş-ı Ala'da zaten su sorunu olmaz. Belki teyemmüm etmişlerdir, onu da bilemiyoruz. Ama kulak yüze dahil mi değil mi, Rasuller arasında tartışma çıktı mı onu da bilmiyoruz. Kan abdesti bozar mı onu da bilmiyoruz. Çünkü katledilmiş Rasuller var orada. Onların üzerinde kan olabilir. Onları da bilmiyoruz. Neyse, iki rekat namazı hep beraber kılıyorlar. Sonra İmam Allah Resulü Muhammed
Rütbeye bakın siz. Bizim bu dünya hayatında beşer hayaliyle Allah Resulü'nün yüceliğinden süzdüğümüz ancak bunlar. Ancak bu kadarını becerebiliyoruz. Böyleyken Allah tarafından bu kadar övülmüşken,
Allah tarafından bu kadar övülmüşken diyor, bir tane ayet yok. Size bir hadis anlattı. Hadisin ravisi de Allah Resulü, bizzat o konuşuyor, o söylüyor. Buhari, Tirmizi, Müslim falan değil, Allah Resulü söylüyor diyor. Ve Allah'ın Resulü övdüğünü söylüyor. Hangi ayeti dinlediniz dostlar? İşte bunlar Kur'ansız. Kur'ansız oldukları için bu adamların anlattıklarında dinlediğiniz hikayelerde dostlar hangi surenin hangi ayeti demenize gerek yok.
Anlattığı hadiste Resul Allah'ın kendisine yaptığı iltifatı anlatmış. O da bize anlatıyor. Şimdi güzellemeye devam ediyoruz.
Çevresindeki her insan, her cümlesinin başında annem babam sana feda olsun diyorken bu kadar
Bak, hepsi cümlesinin başında anam babam sana feda olsun diyormuş. Kendisini feda etmek yerine annesini babasını feda ediyor. Çok ilginçtir. Bu lafı her duyduğumda Veysel Karani aklıma gelir. Veysel Karani Allah Resulüne aşık olan bir sevdalısı. Üç ay yaya yol yürüyor, Mekke'ye geliyor Resulü görmeye. Resul evde yok. Ne diyor biliyor musunuz? Annemden bu kadar izin aldım, ben geri dönüyorum, Resul'e selam söyleyeyim. Ayşe annemiz de bir rivayete göre, biliyorsunuz bunların çeşit çeşit rivayeti var. Bir rivayete göre camide, namazda, bir rivayete göre çarşıda. Üç ay yaya yol yürüyen adam mola vermiyor, yemek molası vermiyor, banyo molası vermiyor, namaz molası vermiyor. Annemden bu kadar izin aldım diyor. Evdeyse gör, yoksa çık gel dedi. Madem evde yok ben de geri dönüyorum diyor. Hani anam babam sana feda olsun diyorlardı. Hangisi doğru? Veysel Karani'nin kimi yanlış, sahabenin kimi yanlış? Bu da aklınızda olsun dostlar. Devam ediyoruz.
sevilen bir insanda yahu hiç mi en ufak bir gurur kibir olmaz? Yok. Yok. İsra
Evet. Burada bitiyor dostlar videonun şeyi. Burada gurur kibir olmaz diyerek bitiriyor. Tabii ki elhamdülillah. Gurur kibir olmaz. Ama Kur'an'daki Muhammed Resul ile Ehli Sünnet'in rivayetlerindeki Resul arasında dünyalar kadar fark var dostlar. Onun için siz Muhammedi değil, Ehli Kur'an olmanız lazım. Benim amacım o. Çevrenizdeki insanlar ya ehli sünnettir, yani Muhammedidir ya da ehli Kur'an'dır. Muhammed Mustafa eşittir Allah demezler. Ayetlerde anlatılan Resul başımızın tacıdır. Resulün ümmeti biziz. yirmi beşinci surenin otuz altıncı otuzuncu ayetinde, yirmi beşinci surenin otuzuncu ayetindeki kastedilen kişiler biz değiliz. Biz Kur'an'ı terk etmedik. Bunlar Kur'an'ı terk eden ehli sünnet, ehli Kur'an değil. Ve bunlar Muhammedi. Hristiyanların İsevi olduğu gibi, Yahudilerin Musevi olduğu gibi bunlar da Muhammedi oldular. Ve Kur'an'da geçmeyen rivayet ve hikayelerle Muhammed Resul'e iftiralar atıyorlar. Anlattıkları her şey iftira dostlar. Bunların hiçbirisi doğru şey değil. Ve Allah'ın Resulüne hakarettir. Olmayan bir şeyi söylemektir. Allah adına konuşmaktır. Allah şöyle dedi, Allah böyle dedi diyorsunuz ama ayet değil.
Lütfen konuştuklarınıza dikkat edin. Eğer karşınızdaki insan Allah şöyle buyurdu dediği halde o ayet değilse sizi küfre götürür. Allah dedi diyorsa bu ayettir. Allah buyurdu ki dediğinin arkasından size ayet vermeyen şeytanın oyuncağıdır. Lütfen bunu anlamaya çalışın. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.